Selamlar, Minecraft Pe Survival'ın onuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde haritayı sizlerle paylaşıyorum ve bu bölümde haritayı turluyoruz haliyle. Aslına bakarsanız haritada çok fazla şey yapamadım turlayacak kadar, fakat bu sizin aceleye getirmenizden <laughs> dolayı oldu. Şimdi haritayı sizle paylaşıyorum, bir de C D çok soruyorsunuz. C D veririm. Hatta vereyim ekrana şu an eksi yirmi sekiz sıfır altı. Fakat şu an bir on dokuz sürümünde bu dünyayı oluşturamazsınız. Her sürümde dünya oluşumunun yenilenmesi. Ben bu dünyayı bir on sekizde oluşturdum. Zaten biz ikinci bölümü yayınladığımızda bir on dokuza geçmiştik. Hemen videoyu geçelim ama şunu hep söylemeyi unutuyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir de yorum yaparsanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Yorumda en azından bir etkileşimde bulunuyoruz. Hoşuma gidiyor bu.
Niye yorum açmıyorsunuz?
Şimdi ilk olarak zaten bir adaya yerleşmiştik. Şu an ada bu şekilde. Burada tarlalar olsun, şeker kamışları olsun, ağaç olsun, bambuları olsun, hala gelişme kısmındayız. Kaktüs farmımız var burada ufak bir tane de. Nether'a geçmeyeceğiz. Nether'da hiçbir şey yok. Aynı şekilde End'e geçmeyeceğiz. End'de de hiçbir şey yok. Ve sizin bu dünyayı neden istediğinizi de anlamadım. Burada bir evimiz var. Böyle tatlı bir ev. Doğaçlama takılmıştım evi yaparken. Tatlı da oldu dediğim gibi. Güzel. Hoşuma gidiyor. Şurada topraklar kaldı. Eve girdiğimizde bu şekilde camlı bir yer. Üst kısımda hiçbir şey yok. Öyle boş. Sadece şurada yemekleri depoluyorum. Şuradan indiğimizde alt kata inmenin birkaç yolu var. Temel olarak sandık depolaması burada zaten. üç bölmeye daha ayrılıyor. Bir bölme şöyle akvaryumun içinde. Akvaryum dedim değil mi? Denize, böyle denizin içini görüyor. Denize direkt çıkabiliyoruz. Burası o bahsettiğim giriş yollarından bir tanesi. Burası da direkt madene iniyor. Direkt madene inmiyor. Yol direkt doğrudan madene iniyor. Yol. Ardından ikinci bir kısım var burada. Zırh askı sistemi yapmıştım fakat çalıştıramadım. Şurada genel bir harita var. Burada ise eski harita var. Hatta düzeni bozulmuş sanırım. Tek iki tanesi kaldı. Bu aslında dörtlüydü. Şurada keşfedilmeyi bekleyen haritalar var köylülerden aldığımız. Şurada yine iniş çıkış var. Bu da bahsettiğim girişlerden birisi opsiyon olarak. Hatta bu son giriş, evet. Ardından diğer bölmeye, hazineye gittiğimizde ise burada bir tane fırın sistemi var. Şöyle shift çekip aç dediğimizde içine pişirilecek eşyayı atıyoruz. Bundan önce tabii fırınlarında şöyle aşağı inip yakacaklarının olup olmadığını kontrol ediyoruz. Burası böyle. Buranın bir de ikinci katı var, şöyle ufak çaplı büyü masası var. Şu balkon gibi bakabiliyoruz da. Burası gayet hoşuma gidiyor. Evde bahsedecek başka hiçbir şey yok. Ev tatlı ufak bir ev. Şurada ent ganimeti var. Sonra şu karşıda böyle fabrikamsı. Burası demir farmı fakat şu an çalışmıyor demir farmı. Sanırım birkaç köylünün iş istasyonu yine birbirine karıştı. İş yapamıyorlar. Böyle zaten şurada biraz birikmiş bir demir var kullanılırsa. Buraya bir el atarız. Şu an demire ihtiyacım olmadığı için dokunmuyorum.
Burası da böyle işte. Buradan da çıkabiliriz artık. Şimdi nereye gidelim? Çok opsiyonumuz yok. Ya balıkçı kulübesine gideceğiz ya arı, arıların olduğu seraya gideceğiz. Balıkçı kulübesine geldik. Buranın içi boş. Sadece bir tane yatak var. Şöyle şuradan görüyorsunuzdur. Hatta bir sabahlayalım burada. Burası böyle güzel şekilde böyle önünde durabiliyoruz. Oh, beleş kayış. Sonra şurada aşağı kısımda şöyle bir yer var suyun altında. Ve düşemedik. Düştüğümüzde hemen burada bir tane balık farmı var. Oltanızı alıyorsunuz. Atıp eliniz ensenizde, sırtınız yastığınızda bekliyorsunuz böyle. Bak temiz X P'm geldi. Balığım nereye gitti? Aşağıdaki sandığa. Ona da bakacağız. Bir kere daha şansımızı deneyelim. Yiğidin hakkı üçtür. Ver abi bir tane daha gönder. Bakıyoruz neler var. Tat, tatlı balıklarımız birikmiş buraya da. Balçığın üstüne geliyoruz. Tuşa bir kere bastık mı bizi suyun içine atıyor zaten. Suyun içine atınca da haliyle yer çekimi falan, hani suyun kaldırma kuvvetiyle dengelenme falan. İnanmayın ha dediklerime. Yani birazı doğru ama böyle yuvarlanacak bir kuram değil. Burada balısı farmı, burada bal farmlarım var. Ama arım yok hemen hemen neredeyse. Bakalım be. Abi bizim arılar bilmiyorum bu adamlar. Hayır maaşa bağlamadık diye mi böyle yapıyorlar? Şimdi kovanları şekerleyeceğim adamlara kolaylık çıksın diye. Ben organik bal yemeyeceğim. Ne yapacağız bilmiyorum. Hiç aramız aramız iyi değil. Ne diyorum. Sonra burada şöyle aşağı iniş var. Hatta ben bal farmlarını buraya taşıyayım dedim. Niye buraya yaptım onu da bilmiyorum. Gereksizmiş ya. Bana bu dört tane halı nereden geldi ya? Demir farmında bir yerin suyunu kırmış olabilirim. Neyse diyorum ki abi burayı şey yapayım hani bal farmı için sera yapacağız. Sera yapıyorum, altına bal farmı yeri, yeri ayarlıyorum. Ulan serayı niye yaptım? Bunun içinde ne olacak? Bomboş kalacak mı içerisi? Bir şu demir farmına bakıp gelelim. Acaba videonun başından beri halı var mı? Ben demir farmında bir bırakıp girdim oyunu çünkü. Yaklaşık iki gün sonra. Bu halılar şuranın, onu biliyorum da. Golem spawn olmasın diye. Tamamdır, hallettik. Adaya bir şekil vermeyi düşünüyorum ya. Ada hiç hoşuma gitmiyor. Şekil olarak. Diyorum ki bu adayı şöyle Batman şekli, Batman'in logosu şeklinde yapalım. Yarasa. Yani yarasa şeklini yapalım diyorum. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Çok kısa oldu. Bir şeyler yapacağım Survival'da. Evet selam. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Bence kabak karpuz farm yapabiliriz ama ikisinden de tohumum var mı bakalım. Şu neymiş? Beetroot, pancar. Ha, şurada pumpkin kabak var. Şurada da karpuzlarım var.
Nereye yapsak diye düşünüyorum adada. Videonun başında bahsettiğim yeri hatırlıyorsunuzdur zaten, çok geçmemiştir. Şuranın altında bir tane şey var. Boş alan vardı. Buraya yapalım. Şimdi alanı bayağı verimli kullanmak istiyorum. O yüzden direkt depolamayı buraya bağlayacağım. Şu sandığa iki tane huni baktırmam gerekiyor teknik olarak. Bir tane cam olsa şuradası olacak. Yine bayağı kazacağım ya. Abi burası ortalı değil ya. Bir tık genişletebiliriz sanırım. Abi yanımda bol keseden hangi blok var? Ver şu kırık taşı. Şimdi şurası tamamen kapalı olacak da. Toprağımın çok fazla olduğu söylenemez. Bir de şuradan ışık taşlarını alalım ya. Tüccardan aldığım gereksiz fazla e, balık var. Bunları burada kullanacağız. Bir tane şuradan koyduğumda, bir tane de şuradan koyduğumda orta nokta bu huni olacaktır. Diğer kısma da aynısını yapalım. Bunlar da ekilsin. Büyüye dursunlar. Şimdi geldik bu tohumların ekili olduğu topraklara bakacak olan gözlemcileri ekleyeceğiz ilk olarak. Bunları zaten şu arka şerit tamamen redstone olacak. Pistonlara bakan kısımlarda kalan kısımlar yeniden blokla dönülecek. Ben sulu sistem yapıyorum bu arada. Raylı sistem de yapabiliriz. Verim kaybı yaşamayız hatta hunili vagonla ama çok şart değil. Bununla da yavaş yavaş kasılırız zaten. Ben buraları tamamlayayım. Bir de ufak bir build giydirim yine. Tahtası, camı, toprak, taş gözükmez ortalıkta. Hem de size şu farmı güzelce bir anlatayım Creative'de. Şimdi ilk olarak tabii ki de depolama önemli. Depolamayı şu şekilde chest atalım. Hemen depolamaya bakan bir tane huni atıyoruz. Huniye suyun akış kısmının ucunu buraya koyacağız. Yani anladınız değil mi? Su aktığında buraya ulaşacak. Ulaşım noktası burası olacak. Yani suyu şuradan akıtıp en son buraya da gelebilir. İki taraftan da yapıp orta noktada yapabiliriz. Hadi sizle kolay olsun. Uç nokta yapalım. Bir kısmını tamamen kapatıyoruz. Biçilmiş topraklar olacak. Şöyle biraz ekleyelim. Şurayı da bir kapatsaydık keşke. Şu sandık açılabilmesi adına üstüne yarım basamak attım. Merdiven de atabiliriz. Uç kısma suyu akıttım. Bunlar ıslanacak bu topraklar ama çok da şart değil ıslanması. Ön kısmı camla döneceğiz. Bir sıra yeterli. Şimdi toprakların arkasına iki sıra blok gidiyoruz. Örneğin karpuz ekeceğiz. Karpuzları ilk ekelim. Birer blok aralıkla ekiyoruz. Bu karpuzların ekili olduğu toprakların arka kısmı gözlemci olacak. Gözlemcinin üstündeki ok arka tarafta kalacak. Yani şu şeyi okuyacaklar. Gözlemcilerin arasındaki bloklara ise pistonları ekliyoruz. Bu şekilde kaldı. Pardon. Bir sıra daha döneceğiz. Yani üç blok olacak. En arka sıra tamamen redstone toz olacak. Ardından pistonlara bakan kısımlar da redstone toz olacak. Blok koyacağız gözlemcinin arkasına. Çünkü bunu tamamladığımızda sinyal yenilenebilir. Bir de fazladan redstone niye harcıyoruz? Artık tamamen kapatabiliriz. Aydınlatma önemli. Şu kenarları aydınlatalım. Üst kısmında kapatalım ki pistonlar ittiğinde uçup gitmesinler. Bu sistem Java'da da çalışacaktır. Şu an büyüdü.
Büyüdüğü için ama daha fidanlar büyüyor. Şimdi mesela büyüdü. Direkt büyüdüğü an tık tık kırıyor. Buraya da depolanıyor işte. Hemen survival'a geçelim. Orada videoyu kapatalım. Evet, şimdi build olarak da bitirdim orayı. Şuraya da el atacaktım da bu videoda. Neyse uzatmayalım. Harita turu dedik. Aptal aptal şeyler, farmlar yapıyoruz. Burayı şu şekilde buildledim. Çok zorlamadı zaten burayı buildlemesi. Bir kısmı buildliydi. Duvarlar tahtaydı falan. Birer blok genişlettim. Sistemi kurdum falan derken çok kolay oldu. Şöyle bir tane karpuzla kabak kırılmış. Abi çok yavaş kırılıyor be. Sistemi iki katlı, üç katlı yapanlar var. Hatta ben vaktinde iki katlı yapmıştım. Şu an kabak karpuza ihtiyacımız yok. Köylere satabilirsiniz kabak karpuzu. Tüketebilirsiniz ama pek tüketilecek malzemeler değil karpuz falan. Ama burayı da değerlendirmiş olduk. Abi bekleyeyim dedim. üç dakikayı geçen bir kayıt aldım. Anca bir tanesi büyüyüp düşebildi. Onu da tam kayıt alabildim mi bilmiyorum. Tam köşede benim kayıt, buradan kayıt alıyorum. Hemen şurada büyüdü. O zaman şimdi sizi edit'te geri çağırdım ama ben en baştaki kayda sizi geri götüreyim günler öncesine. Fazla oldu biraz, evet. Bunu istemiyorum. Minecraft kanalıyız abi. Bir algı var, o yüzden bunu da söyleyemiyorum. üç bin aboneye şurada iki üç kişi kalmış. O zaman kendinize iyi bakın. Keyifle kalın.